Bu doğal mı oluyor?
Selam.
<laughs> Selam.
<laughs> Hello.
Bu bir kere doğal olmuyor. Şimdi e, size sıradan olmadığını öğrendiğim <laughs> ama bence çok sıradan olan farklı bir kahvaltı tarifi yapacağız. Genelde bunu atıştırmalık olarak kullanıyorum ama bunu e, smoothie ile birlikte kahvaltı tarifi olarak deneyeceğiz. Biraz yulaf, yirmi beş gram kadar fındık, birazcık şöyle göstereyim kakao, dört tane hurma ve yarım avuç kadar yaban mersini, bir tatlı kaşığı rice ve yarım ölçek protein tozu kullanacağız. Malzemelerin hepsini robottan geçireceğim. Ay. Yarısı dışarı düştü. Ne? Ha, doğal ol dedin ya o yüzden. <laughs> Doğalım. Yönetmenim e, karar veremiyor. Doğal mı olayım, yapay mı olayım diye. Genelde bu işleri evdeyken e, şu dökme işlemlerini falan kardeşime yaptırıyorum. Çünkü bu prenseslerin yapacağı bir iş değil. Yulafımı da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı rice. Benimki kakaolu aroması ve vanilyalı yarım ölçek protein tozu. Artık bir robot karıştırıcım olmayı. <laughs> Toz haline getirdim. Üzerime de biraz döktüm gördüğünüz gibi. <laughs> Bir minik su ekliyorum, göz kararı. Ama bu kapanmıyor. Tamam bırak, kapat. Minik minik. Çiğ köfte yoğurur gibi. Şöyle bir tavana atsam mı Cansu? Ne diyorsun? Bu tek kişilik tarif. Eğer daha fazla kişi yapmak istiyorsan biraz artırman gerekiyor malzemeleri. Bunları buzdolabına yerleştiriyorum.